Tatilde ne yenmez? Kereviz. Ama ne izlenir? Fikri Kereviz. Fikri Kereviz videoları baya birikmiş. O zaman dedim ki neden çekmiyorum? Ve Fikri Kereviz videoları izleyerek çekeceğim.
Çekme. Oğlum çekmesene. Çekme. Çekme.
Tatil on beş gün. Bu video on beş bin beğeni gelirse on beş gün boyunca her gün ya yayın açacağım ya video atacağım. Eğer yapmazsam bu şişeyi komple alın.
Oha, ne diyor?
Hocam sınavda nerelerden çıkacak?
İşlediğimiz yere kadar.
Ama hocam.
İşlediğimiz yere kadar.
Doğru cevap ver la.
Anne tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
Tamam oğlum. Gel makasla keselim.
Heh.
Baba tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya. Tamam gel koparayım. Annem görmeden şu çikolatayı arabaya koyayım da. Şöyle altlara doğru. Heh. Görürse izin vermez çünkü. Artık kasada görünce mecbur alacak. <laughs>
Oğlum nereye şimdi bu saatte?
Anne arkadaşlarla buluşacağım da babama söylesene ya, bana para versin.
Aga.
Ama yanına gidip söyle, olur mu?
Yavrum sen söylesene.
Anne dün de istedim ya. Kızar bana şimdi, sana kızmaz.
Hayatım. Fikri dışarı çıkacakmış, para istiyor.
Eyvah.
Cüzdanın nerede?
Lan daha dün verdim ya eşşoğlu eşek.
Aga.
Alo. Alo.
Kimle konuşuyor lan?
Ulan yarım saattir bekliyoruz burada. Bırak şu telefonu da sifonu çek artık. Hadi çek de gidelim. Alo. Kime diyorum? Oha, o telefon senin mi? Tabii ki. Hem de MyPhone on yedi. Oha.
Öyle işte valla. Oğlum ver şu telefonumu artık hadi.
Aga.
Teyzeni arayacağım.
Yalancıya bak yalancıya.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Bu çocuk niye telefonunu açmıyor ki?
Yaptık.
Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa karşıdan karşıya geçerken araba mı çarptı?
Anne ne diyor?
Yoksa serseriler önünü mü kesti? Kesin başına bir şey geldi.
Hayır.
Of. Ulan tam yattım çişim geldi ya.
Ananı satayım, çok kötü ya.
Çok da uykum var aslında.
Çok kötü ya.
Kalksam uykum kaçar mı acaba?
Kaçar.
Gerçi şimdi yapmazsam bu sefer de uyuyamam kesin.
Donla işersin.
Her türlü eziyet. Of of.
Aga.
Abi vurmasana ya. Ne vurması lan? Sen kendi kendine vuruyorsun.
Oo fena.
Ya vurma vurma.
Hoşuma gitti ama.
Lan vurmasana kendine.
<laughs>
Ay kusura bakma ya. Sabahtan beri telefonum susmadı. Mesajlar, aramalar ardı ardına geliyor. Arkadaşlarım rahat bırakmıyor. Sende de böyle mi?
Valla ben aramazsam kimse aramıyor. Ben yazmazsam da kimse yazmıyor. Aradığım zaman da çoğunlukla açmıyorlar. Saatler sonra görüp belki mesaj atıyorlar ya da hiç umursamıyorlar. Öyle işte.
Evet arkadaşlar, sorunun cevabını bulan söylesin. Ya kırk sekiz buldum ama kesin yanlış yaptım. Şimdi parmak kaldırırsam cevabım yanlış çıksa rezil olacağım.
Dene birader.
En iyisi parmak kaldırmamak. Hocam kırk sekiz mi? Aferin oğlum, doğru. Ahmet arkadaşınızı örnek alın çocuklar.
Eyvah.
Her ders parmak kaldırıyor. Aferin Ahmet.
Öyle şansın.
Oh hell no.
Hı? Hı? Lan gitsene artık.
Oh hell no bro. Bro stop.
Gidiyorum. Hop geri geldim.
<laughs>
Ya kaç kere daha sifona basacağım, git artık. Diyorum. Sürpriz.
Surprise mother.
Ulan korku filmi açıyorum ha.
Surprise motherfucker.
Korkmazsınız değil mi? Ya yok be, aç. Erkek adam korkar mı ya, aç aç. Lan oğlum zaten korkuyoruz diye tek kişilik yatakta üç kişi yatıyoruz. Üstüne biriniz duvar kenarında, biriniz ortada. Ben kapı tarafındayım. Üç harfli gelirse ilk ben yandım.
Aga be.
Yer değiştirelim lütfen. Alo.
Bak.
Uyudunuz mu? Ders başlayalı on dakika oldu ama hoca hala gelmedi. Kanka vallahi ben bugün Mehmet Hoca'yı hiç görmedim. Lan acaba gelmedi mi?
Arabası orada mı? Kontrol edin. Arabası orada mı?
Olabilir kanka. Oğlum inşallah gelmemiştir ya.
Ben sabah gördüm Mehmet Hoca'yı.
Oh.
Sevinmeyin boşuna.
Aga be.
Fikri! Efendim baba. Efendim. Baba sesleniyorum, niye cevap vermiyorsun? Ula eşşoğlu eşek. Çağırıyoruz, gelsene. Belki bir şey oldu. Babanım ben senin. Çağırdım mı geleceksin, terbiyesiz. Tamam baba, özür dilerim, ne oldu? Şu kumandayı versene.
Oh please.
Yanındaki kumandayı mı? Evet. Ay niye bizi takip ediyor? Ya takip etmesene.
Bro.
Ya gelme gelme.
Bro stop.
Niye takip ediyorsun?
Aga sen kimsin? Evet arkadaşlar, kitapları çıkaralım.
Aha, çantamı düzeltmeyi unutmuşum. Of, dünkü ders kitapları var çantamda.
Ah kötü.
Ya ne yapacağım ben şimdi? Annem dün o kadar dedi çantanı düzeltmeyi unutma diye. Ah kafam ah. Sadece defteri çıkarsam öğretmen kızar mı acaba? Of, kesin azar yiyeceğim ya.
Darlandım.
Allah Allah. Kim ki bu?
Ne oldu anne?
Bir numara arıyor da tanımıyorum.
Ver ver ben açarım.
Alo. Kimsin kardeş?
Serpil teyzeymiş anne.
<laughs> Alo.
Allah
Oh, şu yağmur yağdıktan sonraki toprak kokusunu çok seviyorum ya.
Harbi güzeldir.
Senin kafanı...
Of of.
Ne oldu?
Bir şey yok anne.
Bir yerin mi ağrıyor?
Yo.
Başın mı ağrıyor?
Ağrımıyor.
Sana o kadar dedim ki o telefona saatlerce bakma diye.
Anne ne alaka?
Bir de biraz dik dur, kamburun çıkacak.
Of, kat kat giyindim ama hala üşüyorum ya. Neyse bari kafeye gidince ısınırım.
Hoş geldin.
Hoş buldum da sen böyle üşümüyor musun?
Yok ya, çok üşümüyorum. Hava soğuk mu ki?
Yo, sıcak. Lan ne var ya? Bak şimdi sen bana on tane vuracaksın, ben sana bir tane. Tamam lan. Sıra bende. Of, burnum sürekli akıyor ya.
Ah, stop!
Aslında bir sümkürsem rahatlarım da. Şimdi sınıf çok sessiz. Herkes sınava odaklı. Ayıp olur. Of, öksürsem rahatsız olurlar mı acaba? Sonuçta bir kere öksürsem çok dikkat çekmem herhalde. Of, hayat çok zor.
Sınava bakarsın ya, burnunu silemezsin falan. Burnundan sınav kağıdına daha çok konuşması iyi olacak.
Yapma, düşersin. Bak düşeceksin. Kime diyorum?
<laughs> Beyni patladı ama.
Abi yanları makineyle al, üstler kalsın.
Tamam tamam.
Senin ben elinin ayarına sokayım abi ya.
<laughs> Tamam, bunu izlemiştik.
Of of.
Bunu izlemiştik, dur.
Abi bak ne yaptım. Lan in oradan, düşeceksin.
Bunu yapmayan var mı?
İnsen.
<laughs> Ulan gene düştü. Bok çuvalı gibi yere devrildi ya. Bu arada düşmezsin kolay kolay ya. Bu varmış.
İşte bu nedenle oluşan durumlarla...
Fikri sen devam et.
Oh please.
Oğlum niye takip etmiyorsun?
Böyle bir şey vardı değil mi lan?
Cevap versene, niye takip etmiyorsun?
Lan niye bağıramıyorum?
Oo. Karabasan bro.
Anne abim dışarı gezmeye gidiyor, beni götürmüyor ya.
Oğlum kardeşini de götürsene. Ne zararı var bu çocuğun sana?
Bir zarar yok da. Bro. Anne dünyayı kurtaracağım. E kardeşini de kurtarsın hadi. Sen de kurtar çocuğu.
Yarın okul var ya.
Oh please.
Erken yatayım bari.
Bilurlar falan gözükmez değil mi? Ha.
Ya ne bağırıyorsunuz? Şu evde bir huzurumuz olmayacak mı bizim? İşten gelmişim, yorgunum zaten. Başımı şişirdiniz dır dır dır. Defolun, gözüm görmesin sizi.
Baba.
Çay yok mu ya? Çay.
Bugün okul nasıl geçti?
Of iyi.
Öğretmenleriniz ödev vermedi mi?
Hayır.
Niye oturdun sen o bilgisayarın başına? Biraz ders çalışsana.
Of anne ya.
Seninle sınav zamanı görüşeceğiz. O sınavların bir kötü gelsin, o zaman görüşeceğiz.
Anne. Sakin ol anne.
Hayda. O ses ne ya? Ya kapıdan korkunç bir şey gelirse?
Birader.
Hemen yorganın altına girmeliyim. Yorganım beni korur.
<laughs> Aha, eve yaklaştık. Uyuyor numarası yapayım da eve kadar taşısınlar.
Aa.
Hihi.
He? Oğlum yaşandı lan.
Oğlum bu sene sınav senen. Artık bilgisayar, telefon yok. Değil mi babası?
Oha.
Ha? Ha ha evet. Kaça geçtin ki şimdi sen? Kaç yaşındaydın?
Baba ne yapıyor?
<laughs>
Oğlum kavga etmeyin.
Anne kavga etmiyoruz ki ya.
Bak gelirim oraya, sinirlendirmeyin beni.
Hayda. Ben ne yapacaktım ya? Ulan saniyesinde nasıl unutabiliyorum ki? Bir şey mi alacaktım acaba? Neyse ya, geri gideyim belki hatırlarım.
Oğlum hava soğuk, montunu giy.
Hayır anne ya.
Giy dedim.
Öf anne ya, bana giydirdin şu montu, havaya bak. Yandım resmen. Yine montu elimde taşıyacağım.
Çıkart lan o zaman, çok konuşma.
Ekstra yük olacak. Anne.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Anne bir şey olmadı ya. O nasıl bir tepki, korktum.
Atmosferle uzay arasındaki sınır tam olarak tespit edilmemekle beraber
Hayda. Öğretmen bana bakarak anlatmaya başladı.
<laughs>
Neyse anlıyormuş gibi kafa sallayayım bari.
on bin kilometre yükseklik atmosferin sınırı olarak kabul edilir.
Bir de merakla dinliyormuşum gibi yapayım.
Sıcaklığının değişimi eğilimi katmanlara
Hı, öyle mi?
Hmm, öyle mi olmuş?
göre farklılık gösterse de yoğunluğu zemininden en...
Of, İnşallah soru sormaz ya.
Aa evet.
Hayda. Kasiyer nerede ya? Seslensem mi acaba?
Sosyal ankastre.
Yok ya, utanırım, seslenemem ki.
La seslen la.
Acaba beni fark eder mi? Of, acelem de var ama ne yapsam ki? Neyse ya, mecbur beni fark etmesini bekleyeceğim.
Aga be.
Ne yapıyorsun sen?
Oturuyorum anne.
Ben sana kıyafetlerini katla demedim mi?
Demedin.
Demem mi lazım? Bir kere de ben demeden kalk topla şu odanı. Ama yok. Anne köle ya.
Anne ne diyor lan?
Zaten toplar değil mi?
Anne yemek hazır değil mi ya?
Oğlum sabret, hazırlıyorum işte.
Yemekte ne var? Zıkkımın kökü var.
Ah no.
Tam onu yiyeceksin.
Göt donması. Biz buna böyle deriz.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam bir şey yok, hallettim.
Aa, ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Hayda.
Püh, senin yapacağın işe sıçayım ben.
Babam annemle kavga mı ediyor acaba?
Oh.
Dur bir gidip bakayım.
Yavşak, çık lan çık. Lan ne yapıyorsun?
Baba kiminle kavga ediyorsun?
Ne kavgası oğlum, maç izliyorum.
Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim. Canım çok sıkılmıştı vallahi. Bu okul ne zaman bitecek ya? <laughs> Bıktım bıktım.
Oğlum güneşe bakma. Kime diyorum?
Çocuğun gözleri yanmış birader.
Oha. Gözüme ne oluyor lan?
Bisküviyi çaya batırınca da ne güzel oluyor ya.
Oo süper. Ama dikkat et, düşürme.
Ben de yapacağım, ben de.
Dikkatli ol evlat. Ah hell no, stop.
Ya yarısı içine düştü.
Sorun yok.
<laughs>
Çay kaşığıyla halledebilirsin evlat.
Kanka ben dün yokken bir şey oldu mu? Kanka sınıfta kavga çıktı. Ahmet de okuldan atıldı. Üstüne okula hemşireler geldi. Herkes aşı oldu. Sonra öğretmen yirmi sayfalık ödev verdi.
Ne oluyor?
Başka ne vardı? Lan oha, bir gün gelmedim sadece, bir gün.
Lan sus!
La sus yalancı, yalan söyleme.
Oğlum kalksana artık. Niye uyanmak bilmiyorsun sen?
Bilmiyorum anne ya. Sürekli yorgun uyanıyorum. Biri uykumda beni dövüyor da haberim mi yok bilmiyorum ki. Her yerim ağrıyor.
Telefona o kadar bakarsan böyle olur işte.
Anne.
Oo anne döktürmüşsün. Bunları bize mi hazırladın?
Oo, hayır tabii ki.
Akşam misafirler gelecek. Onlar için hazırladım oğlum.
Altın günü. Ama bir dakika, bu misafirler yaptığı hazırlığa çökersin birader. Alo, öyle bir dünya yok.
Evet çocuklar, yaz tatilinde ne yaptınız? Kim anlatmak ister? Fikri, sen anlat bakalım.
Allah! Fikri te telefon izleyip ne yapıyordu o eller? Ne oluyor hocam orada?
Öf, burada da yok ya. Ulan şimdi marketten nasıl çıkacağım ben? Bir şey almadan çıkarken ya beni hırsız zannederlerse? Acaba ucuz bir şey alıp öyle mi çıksam? Neyse ya, of, direkt çıkayım en iyisi. Bir şey çalmadım, bir şey çalmadım, bir şey çalmadım, bir şey çalmadım.
<laughs> Bir de şöyle bir trip vardı, onu biliyorsunuz mu? Gidiyorsun ya mesela, çok dolaşıyorsun içeride, seni hırsız zannediyorlar, ucuz bir şey alıp çıkıyorsun mesela.
Oğlum bırak artık şu tableti.
Anneanne ya. Oyna yavrum oyna, ben izin veriyorum.
Oyna çocuğum, ben izin veriyorum çocuğum, oyna.
Kurban oldum.
Kurban oldum. Ey yaradana kurban.
Has ya.
Kimden öğreniyorsun sen böyle küfürleri ha? Abinden mi öğreniyorsun?
Ya bu kumanda niye çalışmıyor? Ben böyle işin ızdırabını...
İsmet, çocuğun önünde küfür edip durma yahu.
Sus karı, senin de şimdi.
Oğlum benim şu çorapları kirli sepetine atsana.
Oh hello baba. Bura, o çocuğun burnu nerede?
Oğlum benim şu çorapları kirli sepet...
Babanın çorapları ama Çernobil'den mi çıkarttın çorapları babuş, bu ne ya?
Anne ya, ben ayakkabı istiyorum.
Oğlum daha yeni almadık mı? Kaç lira bu bakayım? Abo çok pahalı.
Anne ya.
Baba olayıydı ya.
Başka yerden daha uygununu bulurum ben sana. Ama ilk önce derslerine çalış, her gün test çöz, sınavlardan yüksek al, öyle.
Baba ayakkabı alalım mı?
Bakarız.
Abi ben bu saç modelinden istiyorum.
He he hallederiz. Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarına s**eyim.
Oğlum bu ne?
Ha?
Eline sağlık abi, çok güzel oldu.
Oğlum İbrahim Tatlıses'in bıyıkları gibi olmuş ya.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Dayı bu ne koyayım ya?
Anne beni yarın onda kaldırır mısın?
Tamam oğlum, kaldırırım. Oğlum hadi kalk, saat on iki oldu, hadi kalk. Hadi kalk bak saat on iki.
O kapının yanındaki ne? Hayda! O ne ki?
O ne birader harbiden?
Cin mi o ne? Kesin cinler şeytanlar bastı odamı. Çok korkuyorum. Anne! <laughs>
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ha, çalışma koltuğuymuş. Of, çok sıkıldım ya. Zaman geçmek bilmiyor bir türlü. Keşke dünyayı zombiler istila etse de biraz aksiyon yaşasak. Ya da uzaktan eğitime geçsek. Uzaktan eğitim ne güzeldi ya. Mis gibi yatağımdan derse giriyordum. Of of.
Oğlum hadi içeri gel, misafirler geldi.
Tamam baba, oyunun bitsin geliyorum.
Hayır.
Oğlum durdur gel işte.
Baba online oyun bu. Durdurulmuyor ki.
Aha ben durdurdum.
Al işte ya.
Hadi gel şimdi amcanlara hoş geldiniz de.
Ya bunu neden yapıyorsun abi? Çok gıcık oldum ya.
Of, ne bitmez bir yolmuş bu ya.
Sondakine bak birader yaşlı.
Neyse biraz uyuyayım bari.
<laughs>
Oğlum yarın ödevin yoktu değil mi senin?
Yok.
Oğlum sen ders programını düzelttin mi?
Anne ışığı açmadan söyleyemiyor musun ya? Işık kapalıyken de duyuyorum ben seni.
İyi be tamam uyu.
Aa.
Oğlum hadi kalk gidiyoruz.
Aga be.
Ya anne bana ne ya? Biraz daha kalacağım. Bu gece kalsın istersen, yarın alırsın.
Aa.
Çocuklar eğleniyor işte, ne güzel.
İyi tamam hadi kal bakalım.
Oo süper lan.
Yarın ben seni gelir alırım.
Aa gece.
Niye kaldım ki burada?
Değil mi?
Eve gitmek istiyorum.
Değil mi?
Annemi çok özledim. <laughs>
Aa.
Ulan eve hırsız girse ne olur acaba?
<laughs>
Şu pencereden girse uyuyor numarası yaparım. Sonra hemen sessizce kalkar, arkasından saldırır, iki tane yumruk atarım, bayıltırım. Güçlüyüm sonuçta. Hallederim her türlü. Bu sayede ailem de benimle gurur duyar. Belki babam bana yeni bir telefon bile alır.
Ulan ya ailesinin gururunu kazanabilmek adına böyle bir şey göz... Ah anne dostum. Bu adam bir şeylere dokunuyor. Bir kere bir şeylere dokunuyor.
Hadi kalkın yatın.
Niye baba?
Ben yatıyorum hadi. Kalkın siz de yatın. Kalk kalk.
Baba sen yatıyorsun diye biz niye yatıyoruz ama?
Ama baba ya.
Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Sabah hep beraber kahvaltı edeceğiz. Hadi kalkın yatın.
Lan ödümü kopardın.
Geceleri daha korkunç.
Ne yapıyorsun lan? Boğazımla kulağım arasında bir yer kaşınıyor. Böyle böyle yaparak kaşımaya çalışıyorum işte.
Mm-mm. Bak.
İyileşmek istiyorsanız artık ağır şeyler kaldırmamanız gerekiyor.
Peki doktor bey.
Anne ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum oğlum. Ne oldu?
Anneler çok güçlü birader.
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti. Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu.
Beyler benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım.
Patlatacak mı?
Ne yapıyorsun ya, ödüm koptu. Allah belanı vermesin senin.
Şuna bak. Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya. Neyse, kalkıp bir su içeyim bari. Su içeyim de sonra yatarım.
Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten valla. Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan.
Beni yıkıyor yazanlar masum, bir de başka şeyler çizenler var. Neyse.
Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh dur, film başlıyor.
Mısırlar bitti mi?
Ee, daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Of ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse biraz çubuğu kemireyim bari. Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim. Bak, kalkıp gitti. Oha! Hmm.
Of.
Hı?
Çok keyifsiz be birader.
Ha, çıksana.
Çok keyifsiz.
Ya çık. Allah Allah. Çıksana. Otobüs ne kadar çok kalabalık ya. İneceğim durak da geliyor. Ben nasıl ineceğim şimdi bu kalabalıkta?
Sen dua et de biri osurmasın birader.
Yok yok. Kesin inemeyip durağı kaçıracağım. Of of. Ne yapacağım ben ya? Hayat çok zor.
Küçükken dayı benim yüzüme osurmuştu birader otobüs kalabalıkta. Yüzüme nasıl osurdu diye anlatmak istemiyorum, neyse. Bilin bunu yani. <laughs> Ne lan o? Ne alaka? Oğlum niye o kadar gerildi ortalık?
Ne kadar güzel bir film ya. Sonu nasıl bitecek acaba çok merak ettim.
<laughs> Haydi çocuklar uykuya.
Hadi kalk yat lan.
Baba biraz daha oturayım ya.
Kalk lan çabuk.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Fikri Kereviz'in de kanalını aşağı bırakacağım. Onu da takip edebilirsiniz. Kendisi çok iyi işler çıkartıyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi on beş bin beğeni, on beş video. Öpüyorum. Bay bay kardeşim.